Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ev neler aldığımı çekiyorum. Hadi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, çek geçtik videomuza. İlk aldığım. Evet arkadaşlar, bunu aldım, adını bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Böyle bir şey aldım. Kağıttan ödevim olduğu için bunu yapabilirim bununla beraber. Hem de çok rahat arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Şimdi geldik. Ta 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 tam. Arkadaşlar ben bunu not defterim için aldım. Böyle. Böyle mesela. Bunu koyalım. Arkadaşlar bir tane de kalem aldım. <clears throat> Böyle bir kalem aldım. Böyle. Şuraya basınca çıkıyor. Buraya. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu göstereceğim size. Burada da silgi var. Böyle siliyoruz. Mesela yanlış yazdığımız siliyoruz onu. Gösteriyorum şimdi. Mesela ben böyle çizdim değil mi arkadaşlar? Bunu kapatıyoruz. Ay, göstermedim. Şuraya değil mi? Hemen siliyoruz. Bakın arkadaşlar, silinmeye başladı. İşte böyle. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, alışverişim bu kadar. Arkadaşlar abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.